Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 31 Ağustos 2022 günlerden çarşamba. Türk tarihinde yaşanan sayısız zafer günleri Ağustos ayına nasip olmuştur. Geride kalan bir ayı sembolik törenlerle de olsa Türk'ün zaferlerini anarak geçirdik. Dün de Büyük Taarruz'un 100. yıl dönümü vesilesiyle Zafer Bayramı'nı kutladık. Bu vesileyle Ağustos ayında kimimiz gerekince Türk'ün ölümü esarete tercih edeceğine olan imanını, kimimiz içinde bulunduğumuz netameli dönem dolayısıyla hafızasını, kimimiz de unutturulmak istenen değerlerin sahiciliğini bir kez daha görerek ümidini tazeledi. Anadolu kapılarını Türklere açarken Malazgirt önlerinde 40 gün çizmeleriyle uyuyan Alparslan'ı da Kocatepe'de Anadolu'yu Türkiye sonsuza kadar vatan kılmak için çizmeleriyle uyuyan Mustafa Kemal Atatürk'ü de özlemle, şükranla bir kez daha andık, anıyoruz. Selçuklu Devleti'nin tanzim şeklinin ele alındığı Merv'de toplanan Büyük Kurultay'da Alparslan'ın amcası Büyük Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey, birleşme halinde hareket etmenin lüzumunu anlatmak için şöyle bir uygulama yapmıştı. Tuğrul Bey kurultayda eline aldığı bir oku ağabeyi Çağrı Bey'e vererek kırmasını ister. Çağrı Bey bu tek oku rahatça kırar. Aynı hareket ikinci kez tekrarlanır, aynı sonuç alınır ve ok sayısı 3'e çıkınca Çağrı Bey kırmakta zorlanır ve 4 oku kıramaz. Bunun üzerine Tuğrul Bey birlik olmadıkları takdirde kolayca yenilebileceklerini, birleşik oklar gibi bütünlük içerisinde oldukları her zaman başarılı olacaklarını anlatır. Mehmet Akif Ersoy da aynı durumu girmeden bir milletin içine tefrika, düşman giremez, tefrika ayrılık demek. Toplu vurdukça yürekler top sindiremez diye özetler. Birliğin sırt sırta vermenin önemli örneklerinden olan Çağrı ve Tuğrul Bey nasıl Alparslan'a Anadolu'nun anahtarını alacağı zemini hazırlamışlarsa, Atatürk de yoksul, fakir, biçare de kalsa birlik içinde bir milletin dünyaya boyun eğmeyeceğinin emsali az görülür örneğini vermiştir. Türk sözünü ağızlarına almamak için ızdırap çekenlerin zavallılıklarını görünce insanın onlardan kaldı bu toprak, biz gezip tozmayalım mı, yabanlar kıskanır diye destanlar yazmayalım mı diye haykırası geliyor. Bu mülkün tapusunu alanlar ile bize devredenler kimsenin inkar edemeyeceği şekilde ortada.
Bunlar Türktü. Bu vatan Türk milletine aittir. Türkmeni, Avşarı, Yörükü, Çerkezi, Lazı, Kürdü vesairesiyle Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Bu mantıkla Mustafa Kemal Atatürk ne mutlu Türk'üm diyene demiştir. Ben Türk diyelim değilim diyenin de keyfi bilir. Büyük Türk milletinin her birisi kendisinin birer parçası olan Avşar, Laz, Yörük, Çerkez, Kürt vesaire diye bir sorunu yoktur. Hiçbir milletin sen başkasın diye kolunu kanadını kesme lüksü yoktur. Ama Türk'ün örümcekli kafa ve terör sorunu vardır. Başkalarına uşaklığa hazır unsurları ile sorunu vardır. O sorunları da çözmeye muktedirdir. Yaşayan görecektir. Ağustos ayının bize hatırlattığı bu güzelliklerden dolayı teşekkür ederiz. Güle güle git Ağustos ayı diyoruz ve bugünkü programımızı burada noktalıyoruz. Yarın saat akşam 19'da buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın efendim.